Merhaba arkadaşlar, ben Zümra. Bugün size Nasreddin Hoca'nın bir hikayesini anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum. Timur adlı bir adam vardı. Timur'un ordusunda büyük filler vardı. Kiminle savaşsa fillerini de götürür, savaşta onları kullanırdı. Böylece bir zaferden başka bir zafere hareket ederdi. Anadolu'yu işgal ettikten sonra hemen gitmedi. Bir süre burada kaldı. Tabii onunla birlikte askerleri ve filleri de kaldı. Ama fillere bakacak kadar yiyecek taşıyamazlardı. Filler aç kalıyordu. Timur bir çare düşünüp karar verdi. Her köye bir fil verin. Buradan gidene kadar benim fillerime köylüler bakacak diye emir verdi. Askerler hemen filleri yola çıkartıp her köye bir fil bıraktılar. Köylüler daha önce hiç fil görmemişlerdi. Herkes bu devasa canlıları merakla kabul etti. Ama çok geçmeden pişman oldular. Çünkü filleri doyurmak kolay değildi. Aradan birkaç hafta geçtikten sonra köylüler artık fillere yedirecek bir şey bulamaz olmuştu. Bir çare düşündüler. İçlerinden biri, Nasreddin Hoca'ya gidelim. O büyük bir alim olduğu için Timur'la rahat rahat görüşebiliyor. Timur'un huzuruna çıkıp bizim adımıza ricası olsun. Köylüler fillere bakamıyor, onları geri al desin. Timur Hoca'yı kırmaz, mutlaka fillerini alır dedi. Köylüler bu teklifi hiç düşünmeden kabul edip hep birlikte Nasreddin Hoca'ya koştu. Durumu bir güzel anlattılar. Nasreddin Hoca köylüleri dinledikten sonra, hay hay elbette sizin için Emir Timur'la konuşurum. Fakat siz de benimle gelmelisiniz. Eğer yalnız gidersem durumun ciddiyetini, sizin ne kadar mağdur olduğunuzu anlamaz dedi. Köylüler tabii seninle geliriz hoca. Ne de olsa dert bizim derdimiz. Köylüler Nasreddin Hoca ile birlikte gideceklerine söz verdikten sonra yola çıktılar. Nasreddin Hoca önde, köylüler arkada Timur'un otlağına gidiyorlardı. Ama köylüler Timur'dan korkuyordu. Nasreddin Hoca önden önden yürüdükçe onlar arkadan birer birer kaçıyordu. Kimi evlerin arasına dalıyor, kimi bir yol görünce sapıyor, kimi de iki ağaç arasına sıvışıp gidiyordu. Ve Nasreddin Hoca giderek yalnız kalıyordu. Derken Nasreddin Hoca bütün köylüleri arkasına alarak çıktığı yolda tek başına kalmıştı. Ama bundan hiç haberi yoktu. Çünkü köylülere güvenmiş, yol boyunca arkasına bakıp da acaba benimle geliyorlar mı dememişti.
Bu arada hoca Timur'un otlağına da gelmişti. Kapıda duran askerlere, "Aç kapıyı evladım, ben ve köylüler Timur'a bir derdimizi anlatacağız," dedi. Kapıdaki asker, "Ne köylüsü hoca, dalga mı geçiyorsun benimle?" deyince Nasreddin Hoca arkasına baktı ki ne görsün. Kimseler yoktu. Birlik olduk, yola birlikte çıktık ve siz korkudan sözünüzden döndünüz, öyle mi diye düşündü. Üzüldü, kızdı. "Sen yine de aç kapıyı evladım, Timur'a diyeceklerim var," dedi. Asker kapıyı açtı. Nasreddin Hoca Timur'un huzuruna çıktı. "Ne istersin hoca?" "Köylüler için geldim Emir Timur. Siz köylülere bir tane fil dağıtmışsınız. Ama köylüler o fillerin eşlerini de istiyor." Deyince olan oldu. Demek ki neymiş? Birine söz verdikten sonra onu öyle yarı yolda bırakmamalıymışız. Evet arkadaşlar, siz bu hikayeden neler öğrendiniz? Yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.